Felyanzuril insan. Allah buyuruyor ki ey insanoğlu mimme hulik. Dedim ya bugün farklı meseleler. Nasıl yaratıldın ya? Kainatı yaratan Allah Kur'an-ı Kerim'inde bize her türlü bilgileri özet olarak sunmuş. Bunlara günümüz ifadesiyle yani bilimle izahat getirmen lazım. İşte hücrenin oluşması, işte canlıların oluşması, hücrenin bölünmeleri, profaz, menofaz, telofaz bölümlerden anlatılıyor ya. Felyanzuril insanu mimme hulik. Nasıl yaratıldın? Bir bak. Nasıl yaratıldı? Hulika yaratıldı min ma'in, su dafik atılmış. Efendim aynen buğdayı toprağa atar gibi insan da anneye ilka ediliyor. İlka ediliyor. Buğdayı da toprağa atıyorsun. O toprağa kök salıyor. İnsanı da anneye tevdi ediliyor. Nisaukum, anneler harsülleküm, ekin tarlasıdır diyor. Oraya ekin bırakılıyor. Anneye kök salıyor. Anne rahim duvarına yapışıyor. Aynen buğdayın kök salması gibi. O da oraya yapışıyor. Böyle oradan besleniyor. Sonra orada hortum oluşuyor. O bebeğe hortum takılıyor. İşte buğday da topraktan çıkıyor. Burada bir hortum oluşuyor. Burada da başaklar çıkıyor. Var mı bir farkı? Otun yaratılışıyla İsmail'in yaratılışı aynı. İsmail ot mu? Ottan bir farkı yok. İnsanlar kendilerini öyle büyük görüyorlar ki. Ben kendime ot desem ne olacak? Ne desen de istiyorsan hakaret için kullan. Umurumda değil. Ben yaratılışımı biliyorum. Kibir gurura gerek yok. Evelem yaral insan der Yasince. Ey insanoğlu enna halaknahu min nutfe. Seni kokuşmuş sudan yarattık. Feyzâ huve. Bir de bakıyorsun hasimun mubin. Allah'a baş kaldırıyor. Büyük adamım diyor. Kendini dev görüyor. Gör arkadaş. Gör. Gör gör. Ölünce leş olursun. Ondan sonra da Allah son nefeste iman nasip eylesin. Yani yaratılış olarak Allah aynı yaratıyor. İnsana ot demiyorum ben. Ben kendimden bahsettim. Kimseye hakaret etmedim. Yaratılış olarak senin ne farkın var? Benim ne farkım var? Sen farklı olabilirsin. Günümüzün insanları altın fanuslardan çıkmış böyle. Kibir gururdan geçilmiyor. Ölünceye kadar yap yapacağını. Alimlerden bir tanesi Ubeyd Ahrar Hazretleri, kibir gurur dolu birisi, yolda karşılaştılar. Ondan sonra beyefendi dedi o büyük alim. Adam da kibirinden geçilmedi. Adam meşhur adamım demeye getirdi. Dedi beni tanıyor musun? Tabii tanıyorum dedi ya. O da daha da gururlandı dedi ya bak herkes beni tanıyor falan. Sonra aklı başına geldi. Nereden tanıyorsun beni dedi. Başlangıcın kokuşmuş su, ölünce de leş. İkisinin arasında bedenin hammallığını yapıyorsun sen dedi. Yelkenler fora. Hiç beklemiyordum onu. Cevap da veremedi yani. Başın kokuşmuş su, ölünce leş. Bir insana leş denmez ama haddini bil ya. En kıymetli, sevmeye kıyamadığın o evladın ölünce ne yapıyorsun? Götürün bunu bir an evvel. Nereye götürüyorsun? Sakla. Evi kokutur değil mi? Mahalleyi kokutur. Ya. O canım evladın. Allah evlatlarımızı hayırlı eylesin. Hayırlı ömürler nasip eylesin. Ne oldu? Saklasana evde. Kendine gel ya. İnsanoğlu kadar ahmak bir varlık yok ha. Kutilel insanu ma ekfere. Ne nankörsün diyor Allah. İnsan haddini bilmiyor, kendini bilmiyor. Acayip bir şey. Ülkemizdeki konuşulan şeylere bak. Aman Allah'ım. Allah'a meydan okuyor. Peygambere meydan okuyor. Dine hakaret ediyorlar. Dün bir üniversitede mi ne böyle hakaret etmişler. Kurbanla alakalı. Neyse içeri almışlar. Oradaki üniversite yönetimi de davalar açılmış falan. Sahip çıkılsaydı üzülecektik de. Davalar açılmış.
Böyle şey olur mu ya? Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Yani insanın ham maddesi nereden oluşuyor? Şu anda daha yeni buldular. Yahrucu diyor. İnsanın ham maddesi meni min beyni sulbi ve teraib. Buradan omurga kemiklerin arasından çıkar diyor. Kim bilir bunu ya? Şu andaki tıp bile zor buldu bunu. Kur'an söylüyor bunu. Şimdiki dinsiz profesörler de vay efendim Kur'an peygamberin tarafından yazılmıştır. Böyle garip garip bazı ifadeler var diyor. Misaller veriyorlar orada. Konuya girmeyeceğim. Yani bunu bir Allah'ın ifadesi olmaz diyor yani. Bunu efendim Arapları etkilemek için Muhammed kendisi söyledi diyor. İlahiyat profesörü bunlar. 10.000 taneden efendim böyle 5-10 tane adam var. Her yerde var. Askeriyede nasıl ki vatan haini paşalar çıkıyor. Alnı öpülesice. İnsanlar da var. Allah iyilerin sayısını çoğaltsın. Her yerde iyi vardır, kötü vardır. Kötüden dolayı biz iyileri reddetmeyiz. Ama üzüldüğümüz nokta o menfur konuşanlara da doğru olanlar, iyi olanlar ses çıkartmıyorlar. Biraz bizi tereddüt ettiren o. Yani niye demiyorsun ki bizim akademiye camiasına, bizim görüşümüze uymuyor bunlar, yanlıştır diye. Olur mu ya bu? Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çölün ortasında bunları şu anda laboratuvarda çözülemeyen şeyleri, yani insanın ham maddesi, menisi omurga kemiklerinin arasından, sulbünden çıkıyor. Nasıl anlayacaksın bunu? Nasıl çözeceksin ya? Anlamak mümkün değil. Şu anda laboratuvarda çözemiyorsun sen bunu. İnnehu ala rac'ihi lekadir. Tekrar bunu yevme tüblessera, yani tekrar sizi iade etmek, yaratmamız çok kolay diyor Allah. Yevme tüblessera, kullarım, kıyamet günü bütün sırlar hepsi ortaya dökülecek. Allah mahcup olacak işlerden bizi muhafaza eylesin. Femâ lehu min kuvvetin ve lâ nasir. Bir kuvvetiniz olmayacak, yardımcınız da olmayacak. Adam istediğimi yaparım diyor. Her hafta bunu söylerim. İstediğini ölünceye kadar yaparsın. Ama kıyamet günü ne yapacaksın? Yani ne yapacağız yani? Bu sohbetleri bırakmayalım arkadaşlar. Bize çok kazandırır. Ahiret terazisinde çok sevineceğiz yani.